Bir zamanlar severek izlediğiniz bir oyun geliştiricisi vardı. Evet. Daha öncesinde birçok oyun yaptı. Evet. Ne milyarder oldu ne başka bir şey. Siz zannediyorsunuz ki bu maskenin arkasında, arkasında. Siz zannediyorsunuz ki siz evet. Bu maskenin arkasında zengin güçlü birisi var. Hayır, boktan birisi var. Ben varım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhteşem. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, böyle küçük bir girizgah yapmak istedim. Ee, biraz eğlenceli olsun diye giriş. Belki dikkatinizi çeker vesaire. Ee, ama anlattığım şeyler de bir nevi doğru sayılır. Neyse. Konumuz bu değil. Şimdi öncelikle tekrardan ve tekrardan ve tekrardan üç defa teşekkür ederim. Assassin's Creed Shadows'un yeni çektiğim videosuna bu yoğun ilgi ve yani yorumlarınızdan dolayı gerçekten çok müteşekkirim. Tıpkı ismim gibi. Yani bu sadece Assassin's Creed videolarında oluyor. Mesela diğer videolarıma bakıyorum. Özellikle oyunlarla alakalı daha teknik şeyler anlattığım kısımlarda sıkılıyorsunuz, uykunuz geliyor. Ama bazı izleyicilerimiz de abi teknik bilgi, teknik, teknik, teknik diyorlar. Ben de hemen o aradaki kısmı kapatmak için, o teknik açlığını kapatmak için böyle bir video çekmek istedim. Çok izlenmeyeceğinin farkındayım ama işinize yarasın. Önemli olan işinize yaraması arkadaşlar. Konumuz evet, geliştiricilerin korkulu rüyası, optimizasyon. Şimdi optimizasyon neden geliştiricilerin korkulu rüyası? Yani ne var bu optimizasyon nedir diye sorarsak herkesin bildiği bir yanlış var arkadaşlar. Optimizasyonu şu şekilde zannediyorsunuz. Gerçekten ben de böyle zannediyordum bu işin içine girmeden önce. Ha diyordum bu ne ya? Üniversite zamanlarında optimizasyon kötü oyunun oynanmıyor falan. Ama şunu bir düşünün. Yani bu geliştiriciler, oyunu yapan firmalar, insanlar vesaire bu oyunu neye göre yaptı? Yani konsol mu? High-end bir P C mi? High-end'den kastım yani yüksek donanımlı bir P C mi? Yoksa sıradan P C'ler için mi? Ya şimdi bu tanım çok geniş. Böyle gep geniş bir tanım. Yani bir ucu işte o şeyden değil ama <laughs> bir ucu başka bir şey, bir ucu başka bir şey. Ya bunu açıklamam gerekiyor optimizasyon en başında, bu videonun en başı. Tamamen arkadaşlar optimizasyon dediğimiz şey tamamen belirlenen donanımlar için uygulanan bir yöntem. Hiçbir şeyi birbirinden farklı çeşitlilikte ve farklı sürümlerde çalışacak bir şeye uygun optimize edemezsiniz demek istiyorum ama edilebiliyor. Yapan oyunlar var. Gerçekten başarılılar. Ama bazı şeylerden de kısıyorlar. Şimdi optimizasyon aslında bu. Optimizasyon. Örnek veriyorum. Ben bir geliştiriciyim. Bakıyorum Steam'in en çok e, hangi ekran kartlarını kullandığı listeye. Evet, bu listeyi ücretsiz bir şekilde bulabilirsiniz. Bazı firmalar bunlar için para istiyor. Ve dünyada en çok kullanılan kart üç bin altmış, iki bin altmış, bin yetmiş artık neyse. Sonra ayrıca bunların yanındaki işlemcilere de bakıyorum. En çok kullanılan işlemci. Kaç gigabayt RAM kullanılıyor?
Şimdi ben düşünüyorum ya ben bir şaheser mi yaratacağım görsel anlamda, yoksa herkesin oynayabileceği bir oyun mu yaratacağım? Bunu triple A firmalarda yapıyor, işini bilen indie firmalarda yapıyor. Ve sonra kara kara düşünüyorsunuz. Şimdi ben gerçekten grafikleri güzel bir oyun yapmak istiyorum, teknolojiyi ben de ileri götürmek istiyorum derseniz o zaman sizin bu aralığınız daralıyor. Yani üç bin altmış sizin minimumunuz oluyor. iki bin altmış ise minimum olmuyor mesela. bin altmış zaten Allah'a emanet, öyle bir şey yok. Sonra da siz bin altmış sahibi bir kişi olarak bu ekran kartına gittiniz de gittiniz bu ekran kartına sekiz bin lira verdiniz. Şu an fiyatlarını bilmiyorum, sallıyorum. İyi bir para sekiz bin lira. Bir baktınız oyun kasıyor. Ya kardeşim benim otuz iki gigabayt RAM'li, i dokuzlu, A M D Ryzen sekizli işlemcili işte ekran bilgisayarım var. İşte neden kasıyor? Ekran kartın iki bin altmış A. Bak bu oyun iki bin altmışa göre yapılmamış. Evet, Steam'in o alttaki donanım şeyi aslında çok önemli ama firmalar aslında oraya da net bir şekilde doğru şekilde doldurmuyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü kullanıcıların büyük bir kısmı oraya baktığı zaman orada kendi ekran kartlarını görmedikleri zaman böyle bir ya bu almasam mı? Kafasında böyle bir garip bir şey oluşuyor. Şimdi onlar da genel olan standart fix şeyleri yazmaya çalışıyorlar. Ekran kartlarını yazmaya çalışıyorlar. Her ne kadar üç D bir görselin çizdirilmesi her ekran kartı işlemci RAM tarzına aynı olsa da, yani bu daha öncesinde bahsettiğim OpenGL, DirectX bu yöntemleri kullansa da bunların işleniş biçimleri farklı. Yani bazı oyun motorları bazı şeyleri daha iyi yapabilecek şeyde ve bazı ekran kartları A M D ile Nvidia burada ayrılıyor. Intel de ekran kartı çıkardı. üç tane düşünün şu an. Hepsi bu grafik birimini hangi yönden nasıl işleyeceğini, sırasını, sonra aynı anda nasıl başlatacağını vesaire bu teknik kısımları birbirinden farklı yapar. Bunları bilerek de biz ortalama bir şey yapamayız. Konsol oyunlarında neden tüm oyunlar otuz F P S veya altmış F P S fixtir mesela? Neden kırk beş F P S yapamazsın oyunu? Veya neden ben konsol oyununda grafikleri düşürmek istiyorum, arttırmak istiyorum? Konsol oyunun specsleri belli zaten. Hiçbir şekilde sen PlayStation beş aldın, ben aldım. Benim PlayStation beşim seninkinden daha iyi. Pro sürümü olmadığı müddetçe. O yüzden ben işte grafikleri kısıyorum da bu F P S alıyorum, sen bunu alamıyorsun diyorsun. Hep standart ve konsolların ekran kartlarının sonra işlemcilerinin tüm donanımlarını A M D tarafından yapılıyor. Belki burada, e, PlayStation beşte falan Nvidia'dan destek alabilmiş olabilirler ama PlayStation dört ve öncesi dönemler A M D zaten bu pazara hakim. Ya siz de diyorsunuz ya A M D'nin hiçbir teknolojisi yok. Nvidia'ya bak R T X yapmış mı, R T X yapmış, A M D ne yapıyor? A M D parayı konsollardan kırıyor arkadaşlar. Belki Intel de oradan yararlanıyordur büyük ihtimal. Çünkü Intel de yine aynı şekilde tercih edilen işlemcilerden ya işte Intel'e geçti. Önceden o Intel işlemci neydi? A M D ısınıyor diye muhabbetler vardı biliyorsun. Şimdi donanım burada çok önemli optimizasyonda. Donanımı önce bir hallediyoruz. İstediğimiz donanım türüne göre oyun yapmak istiyoruz. Mesela ben co-op bir oyun yapacaksam, hadi split screen bir oyun yapacağım. A Way Out'un yaptığı gibi. Çift taraflı renderlanacak bu. Yani iki tane kamera var. Bir benim gittiğim yeri renderlıyor, bir senin gittiğin yeri renderlıyor. Nasıl çıkacağım bu işin içinden? Çok basit. Gerçekten çok basit. Yani grafikleri düşürerek.
Tek kişilik bir oyun yapacağım. Single bir oyun yapacağım. Benim oyunum yapay zeka ağırlıklı olmalı. Yani bir şehir yönetme oyunu yapacağım. Hmm. İşlemciye çok yük bindi. O zaman ne yapacağız? Biraz grafikten kısalım. Zaten işlemci zorlanıyor. Tamam abi, ben onu da yapmak istiyorum. Ben aksiyon oyunu yapmak istiyorum. Tamam, o zaman şimdi grafiklere abanabilirim. Grafiklerden çok abandık. İş, ekran kartımız şimdi yoruluyor. Ee, ne yapsak? Birazcık yükü işlemciye bindirelim. Grafikleri biraz kısalım. Yapay zeka biraz zeki olsun. Dengelensin. Bu şekilde firmalar, işte oyun geliştiricileri bu yöntemlere çeşitli yollarla başvuruyorlar. Kabaca anlatmak gerekirse. Videonun bu kısmını uzun tuttum birazcık ama burası çok önemli bir kısım. Yani optimizasyonun tanımı budur. Tamamen istenilen ve belirlenen niteliklere uygun oyun yapılması gerek. Ben co-op veya online bir oyun yapıyorsam tamamen oyunun grafiklerini, yapay zekasını, sonra arayüzdeki o simgelerin çözünürlüğüne kadar düşünmem lazım. Çünkü ekstra başka insanların da sunucuya alıp verdikleri verilerin bu sefer dataları işin içine giriyor. Yani tek kişilik bir oyunla co-op bir oyunun veyahut online bir oyun optimizasyon ihtiyaçları farklı. Bunu bilelim. Buna göre oyun yapalım. Siz gerçekten güçlü, güzel, harika görünen bir oyun yapmak istiyorsanız o zaman sizin hedef kitleniz de daralıyor. Büyük triple A firmalar kaç ay bunun üzerine çalışıyorlar. Bizim hedef kitlemiz ne? Bilgisayarları ne? Sistemleri ne? En çok hangi ekran kartını kullanıyorlar? Oyunlarını ona göre yapıyorlar. Ha evet, aralarından bazıları çıkıp delirip böyle mesela bildiğiniz üzere eskiden vardı bu rekabet Crysis gibi. İşte sektörün on yıl ilerisinde oyun yapabiliyorlardı görsel anlamda. Ama ne oluyordu o zaman? Kimse oynayamıyordu orada oyunu. Ya oynamak isteyen böyle kanırta kanırta oynuyordu. Hani aa, delire deli oynuyordu. Çıldırıyordun yani oyun oynarken. Ben hatırlıyorum Crysis ikiyi ne hallerde oynayıp bitirdiğimi. Assassin's Creed Brotherhood'u ne hallerde oynayıp bitirdim yani. Şu an Allah'tan o yok. Şu an teknoloji birazcık daha gelişti ve artık üst noktalarındayız. Ee, üste çıkmak artık daha da zor. Hani biri böyle yeni bir teknoloji keşfedip buradan buraya atlayamıyor. Herkes artık sınıra geldiği için oyunlar da açtığınızda zortlamıyor genelde. Bazı oyunlar hariç. Mesela Elden Ring'den bahsedelim. Yani çok sev- severim Elden Ring'den bahsetmeyi. Ee, sorsanız çok oynamam. Çünkü benim için oyun dizaynı çok kötü. Yani maalesef. Ben, ben sevmiyorum. Başkaları sevebilir. Her neyse. Çıktığı zaman fark ettiyseniz ahım ahım bir görselliği yok oyunun yani. Bakıyorsunuz çamur rengi, çözünürlük bir düşük gibi, sanki iki K'yı vermiyor gibi. Allah Allah, bir hile falan mı var? Tekstürlere bakıyorsun, resolution'ları düşük. Yani ışık desen tam yok, gölgeler yok. Niye benim F P S'im düşük? Neden olduğunu söyleyelim. Oyun motoru. Şimdi de oyun motoruna geliyoruz. Evet arkadaşlar. Donanım işini hallettik. Dedik bu specs'lerde yapacağız. Biz belirledik, hallettik ekibimizle. Ne kaldı geriye? Cevapsız sorular. Gerçekten oyun motoru burada bu cevapsız soruları tanımlar nitelikte. Çünkü kullandığınız oyun motoru ne için yapılmış? Kim tarafından tasarlanmış? Hangi amaçla yapılmış? Mesela ben Elden Ring'in kullandığı oyun motorunun açık dünya bir oyun motoru olduğunu düşünmüyorum. From Software kendi oyun motorunu kullanıyor büyük ihtimal. Japon oldukları için.
Öyle şeyleri çok severler ve <laughs> bildiğiniz üzere Dark Souls bir, Dark Souls iki, hadi Demon Souls da ekleyelim. Dark Souls üç, Bloodborne, bunların hepsi nasıl yapıda bir oyunlar? Kibrit kutusu niteliğindeki lineer koridorlardan ibaret değil mi? Herhangi bir açık dünya oyunu yok. Açık dünya tamamen başka bir kavram, nitelik. Oyunların kibrit kutusu büyüklüğündeki lineer koridorların yapılmasının sebebi tamamen optimizasyon için. Yani bir oyun bir dizaynı değil. Emin olun her motor yeterli seviyede donanımı, yani emin olun herkesin bilgisayarları üç bin seksen Ti'li, dört bin seksenli, beş bin yetmişli olsa bu koridor mantığından kurtulacağız. Veyahut Nintendo Switch'ler vesaire çıkmasa herkes en yüksekte kullanıyor, tamam mı? Ya da bir yapay zeka geldi yapıyor. Koridora gerek kalmayacak. Yani gerçek hayattaki bir açık dünya olacak. Ben buradan odamdan çıkıyorum. İşte banyoya girebiliyorum. İşte mutfağa girebiliyorum ama kapıyı açıp dışarıda çıkabiliyorum. Ama bu kibrit kutusu tasarımı bunu engelliyor. Bu da tamamen performans için arkadaşlar. Ve Elden Ring'e geçtiklerinde bu oyun motoru ona uygun bir oyun motoru değildi. Ve aynı oyun motorunu kullandıklarını düşünerek de bunu söylüyorum. Eğer yeni yazıp bu halde çıkarmışlarsa o zaman çalışanlarına çok iyi para vermiyorlar, adamlar işlerini severek yapmıyor ya da bir tutku yok. Bir şey olmamış yani, ya da deneyimsizlik diyebilirim yani. Ondan kaynaklı oyun zortluyor. Ee, ama sonrasında düzeltmişlerdir. Ama dediğim gibi bu oyunun ne amaçla ne için kullanıldığı çok önemli. Şimdi Unreal Engine gibi bir motor, Batman Arkham Knight'ın çıkışı Unreal Engine üç ile yapılmıştı. Unreal Engine dört o zaman çıkmıştı. Batman Arkham Knight da üç ile çıktı ve baksanız şu an üç gibi gözükmez oyun. Gerçekten orada kaliteli, dediğim geçmişteki bir oyunu yükseltmenin mevzusu var. <clears throat> Yani sektörü ileri götürmek için siz daha nitelikli bir iş yapıyorsunuz. Her detayının noktasına çalışıyorsunuz. E o zaman da zortlayabiliyorsunuz ki oyun çıktığında P C'ler, P C platformunda çok kötü F P S'lerdeydi. Hatta kapattılar satışa, sonra geri açtılar düzeltip. Şu an tabii yağ gibi akıp oynayabilirsiniz ama o zamanlar o, o, o zamanların derdiydi. Öyle söyleyeyim size. Yani burada oyun motorları ne amaçla yapıldığı önemli. Unreal Engine'den bahsediyorduk. Unreal Engine önceden dediğim gibi açık dünya uygun bir oyun motoru değildi. Çünkü sektör her zaman kapalı alanlardaki, dar koridorlardaki oyunlar için tasarlanıyordu. Baktığınızda geçmişteki oyunlar genelde bu yönde. Yavaş yavaş e, Skyrim'lerin ortaya çıkmasıyla bu açık dünya popülerleşti. O zaman da kullanılan oyun motorları da aynı yapıları kullanarak güncellenmeye başladılar. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Yani aslında bizim kullandığımız, şu anda kullandığımız Unreal Engine başta aslında planlanandan öte yeni bir dala evrimleşmek zorunda kaldı. Motoru sıfırdan yazdıklarını düşünüyorum gibi sanırım. Yani, yani bir şeyleri yaratırken, bir şeyleri eklerken veya çıkartırken parça parça veya işte kısmi şekilde de ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Bu da motorun sağlayabileceği fonksiyonlar arasındadır. Bizim kullandığımız Unreal Engine'de bunları birçok sağlayacak fonksiyon var. Birçok sağlayacak sistem gömülü şekilde motora kurulmuş şekilde geliyor. Ama isterseniz bunları kendiniz de yazabilirsiniz. Tabii ki zor. <laughs> Yani Bu kısmı da hallettikten sonra artık iş neredeyse bitmiş oluyor. Yani e, ben şimdi bu videoda böyle anlatıyorum ama teknik terimlere çok girmiyorum. Hani size şimdi L O D desem, L O D sistemleri desem, sonra bu ışıklandırmaların distance'ları desem, sonra bu vertexlerin renderlanma sistemlerini anlatsam falan, yani kim anlayacak, kim ölecek, kim kalacak, o advanced seviye bilgiler. O yüzden onlara gerek yok. Ben size sanki daha önce duymamışsınız gibi basit şekilde anlatmaya çalışıyorum ki az çok kafanızda bir şeyler yerleşsin. Sonra gerçekten detaylı videolar isterseniz oturur çekeriz veya canlı yayınlarda vesaire konuşuruz. Yani o artık sürecin ilerleyişine bağlı. Sistemler bu şekilde çalışıyor. Yani optimizasyon dediğiniz şey benim bilgisayarımda kötü, seninkinde iyi mi? İyi. Allah Allah nasıl? Abi senin işlemcin iyidir belki. Yani ekran kartı adamın daha düşüktür ama oyun işlemci istiyordur mesela. Veyahut oyun RAM'lerdeki megahertz'i çok kullanıyordur. Boyutu çok kullanıyordur yani. Bu e, geliştiricinin aslında bunları açıklaması lazım. Yani bizim oyunumuzdaki specs'lere baktık. E, işte çok fazla işlemci kullanımımız var. E, güzelim güzelce yazalım. Sen oradan ekran kartına bakıyorsun. Ha, ekran kartı benim yetiyor, tamam. O zaman çalışıp bir giriyorsun, F P S'in düşük. Yani niye? Yani Dragon's Dogma'da da var. Mesela etraftaki N P C'ler için her biri için neredeyse şey yazmışlar. Bir hayat döngüsü yazmışlar. Bunun ekran kartlık bir işi yok ki. Yani ekran kartının yaptığı görev ışıkları, gölgelendiricileri renderlayıp hafızasına tutup silmek yani. İşlem bu işlemci işi. Ya biz bunların isimlerini koyarken zaten düşünüyoruz. İşlemci, ekran kartı, ekran kartı, ekranla alakalı, işlemci, işlemlerle alakalı yani. Hani ekran kartının içinde de işlemciler var, çekirdekler var ama görevleri farklı. İşte bu tür şeyleri de bilip ona göre şey yapmak lazım. Yani patates bir işlemcide Dragon's Dogma oynuyorsunuz. Ekran kartınız iyiyse zorlayacaksınız. İşlemciniz çok iyiyse, ekran kartınız kötüyse yine bir nevi daha iyi performans alabilirsiniz. Bunlara da dikkat etmek lazım aslında. Herhangi bir oyun alırken orada baktığınızda orayı tabii doğru yazıyorlarsa ben orada sadece şeye bakmayın yani siz YouTube'a girin ve sisteminize en yakın bilgisayardaki performanslara bakın. Ayrıca buradaki e, bilgisayarınızda virüs olma ihtimaline karşı da bunlar belki arkada işlemcinize ekran kartı kullanacak işlemler de yapıyor olabilirler. Bunu da ek bilgi olarak geçeyim. Her neyse bu kadar uzun, birazcık boş, birazcık şey konuştum. Tabii ki ben bunu kurguda ayarlayacağım, editleyeceğim, güzel yapmaya çalışacağım. Hani tatlı kıvama getireceğim ama videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Umarım ben de sizlerden bir şeyler öğrenirim. Yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.